Sen hayırdır Abidin? Ne oluyor öyle milletin içinde bir laflar, bir rüzgarlar kaldırdın bizi getirdin buraya?
Ne olduğunu sen söyleyeceksin Cüneyt.
Neyi söyleyeceğim ya? Varsa bir derdin sor, anlatalım.
Vildan'ın hali ne öyle? He? Salya sümük ağlıyor kız. Aşağıda Özge'yi de fırçaladın.
Kızıma nasıl davranacağımı sana mı soracağım ben?
Cüneyt, bak ters ters konuşuyorsun. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor ha.
O zaman sen de duracağın yeri bil Abidin.
Söz konusu olan benim kız kardeşimle yeğenimse benim duracağım yer senin burnunun dibi olur Cüneyt.
Vildan'la atıştık biraz. Karı koca kavgası işte. Bizim başımızda bin tane dert, almış eline iki tane broşür, tatile matile gidelim diyor. Benim de tepemin tası attı. Oldu mu, aldı mı cevabını?
Cüneyt, bak bu ara çok fazla gözüme batıyorsun. Ama çok fazla. Bak, karı koca arasına şeytan bile girmez diye ses etmiyorum. Çeviriyorum başımı, ya sabır çekiyorum ama ben aptal değilim kardeşim. Vildan'ın üzüldüğünü görüyorum. Eğer onun canını sıkacak en ufak bir şey yaparsan var ya, senin canını çok fena yakarım kardeşim. Ben söylemiş olayım da gerisini sen düşün.
Dediğin gibi karıyla koca arasına şeytan bile girmez. Sana hesap verecek değilim ayrıca.
Vereceksin Cüneyt.
Hiç sanmıyorum. İşte bu. Kaç gün sürdü? Üç gün, beş gün?
Ne diyorsun sen Cüneyt? Çay. Ada çayı. Bak.
Neyse ney. Sen oradan yürüdün, buradan yürüdün olmadı. Şimdi de Abidin'e mi şikayet ediyorsun beni ha? Onu mu salıyorsun benim üstüme?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
O biçim konuşuyorum Vildan.
Cüneyt! Bak çık şuradan dışarı. Beni pişman olacağım şeyler yapmaya zorlama.
Abidin yok bir şey, yok bir şey.
Vay, kardeş dayanışması ha?
Lan seni...
Abidin lütfen. Lütfen. Cüneyt, ben Abidin'e hiçbir şey söylemedim, yemin ederim. Abidin sadece ağlarken gördü beni, hepsi bu.
En güçlü silahını kullandın ha? Yalnız senin o gözyaşların ona söker ha, bana sökmez. Onu bil de.